Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allah'ın emirlerine farz diyoruz. Yasaklarına haram diyoruz. Ya, haramın biraz düşüğüne mekruh diyoruz seviye olarak. Farzın biraz düşüğüne de vacip diyoruz. Bir şey farz değil, vacip değil, haram değil, mekruh değil, serbest ise buna mubah diyoruz. Mubahta bir ölçü var mı? Var tabii. Bir defa insan ve ahlak dengesini bozmamalı mubah. Mesela pantolon giymek mubahtır ama rezil bir pantolon mubahlıkta ahlak dengesini bozuyor gibi. Ve israfa götürmemelidir. Mesela meyve suyu içmek mubahtır ama aynı anda 10 bardak meyve suyu içmek mubahta. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. İsa aleyhisselamın kıyametten önce inmesinin hikmeti nedir der kardeşimiz. Bu hikmeti bize Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem açıklamadı. Halbuki İsa aleyhisselamın kıyametten önce ineceği bilgisi mütevatir bilgidir. Yani tartışılabilir bir bilgi değildir. İnecek, Allah'ın izniyle Deccal'ı öldürecek, bunlar kesin. Yani İsa aleyhisselamın inmesiyle ilgili bir sorun yok. Ama ne yapacak İsa aleyhisselamı Efendimiz açıkladığı gibi neden böyle olacak hakkında bir bilgi yok elimizde. Ulemamızın tahmin ettikleri bazı hikmetler var. Mesela bunlardan bir tanesi İslamiyet'in son din olduğunu Hristiyanlara itiraf ettirmiş olacak. İman etmedikleri için onlar da helak olacaklar. Bu İslamiyet'in bir kere daha güçlenmesi anlamında oluyor. İkinci bir hikmet tahmin ediyor alimler. Yahudiler de onun inişini görecekler. İsa'yı öldürdük zanlarının yanlış olduğunu Allah onlara binlerce sene sonra bir kere daha göstermiş olacak. Ama bunlar Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem böyledir dediği şeyler değil, ulemanın tahmin ettikleri şeylerdir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Hicret ile ilgili konuşulurken, toplantı yapılırken Tala'al bedru aleyna min seniyyatil veda' vecebe şükru aleyna ma da'a lillahi da' diye başlayan ve devam eden marş gibi bir şey okunur. Bu Beyhaki'nin Delail-i Nübüvve isimli kitabında geçen zayıf bir rivayettir. Hadis ilmi kriterleri açısından sahih değildir. Çünkü Veda tepelerinden doğdu güneş diyor. Şam tarafıdır Veda tepeleri. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Şam tarafından gelmemişti. Dolayısıyla çok böyle vakaya uygun değil ama o günkü ashab-ı kiramın hassasiyetini, hasretlerini dile getirdiği için saygıyla karşılanır. Böyle bir hadis-i şerif gibi kabul edilmesi gerekmiyor. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Hangi kitapların dualarını ezberleyeyim ya da dua kitabı olarak ne tercih edeyim diye soran kardeşimize deriz ki, Ümmeti Muhammed'in pek çok alimi dua kitabı yazmıştır. Ama İmam Nevevi'nin El-Ezkar isimli dua kitabı bunların içinde en muteberdir. Çünkü hadis alimi birisidir. Ama hangi kitaptan dua ezberleyeyim diyorsanız Kur'an'dan ezberleyin. Fatiha suresi, Ayetel Kürsi, Felak, Nas, İhlas suresi, Bakara suresinin son iki ayeti, yani yatsıdan sonra okunan Amener Resulü bima unzile ileyhi min Rabbi vel müminun diye başlayan, bunlar bu kainatta kulların yapacağı en büyük dualar. Hadis kitabı olan bütün hadis kitaplarından da dua ezberlenebilir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Darul Erkam, siyer okurken gördüğümüz bir kavramdır. Erkam'ın evi demek. Erkam bin Erkam, yani Erkam'ın oğlu Erkam, babasının adı Erkam olan bir sahabiye ait bir evdir burası. Henüz 17 yaşlarında iken evini Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ilk İslam eğitim ve toplantı yeri olarak tahsis etmiş. Genç, çocuk yaşta bir sahabi olduğu için de Mekke müşrikleri, yani İslam'ın bu gizli toplantılarının bir çocuğun evinde yapılabileceğini zannetmeleri mümkün olmamış. Yaklaşık olarak asgari 3 sene Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem orada toplandı. Hatta fethe kadar devam ettiğine dair de bilgiler var. Yani Mekke'den hicret ve sonra fethe kadar oraların kullanıldığı da zannediliyor. İslam'ın ilk toplantı merkezi bu Erkam denen sahabinin evidir. Allah ondan razı olsun. Ömer bin Hattab, Ebu Zer, Radıyallahu anhuma gibi sahabiler o evde Müslüman olmuşlardır. Ama bir genç İslam için nelere yapabilir, neler yapabilir ve bu tarihe nasıl mal olur? Kıyamete kadar biz bunu onca saygımız ve hürmetimizle anarız. Bunun örneğidir bu. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kardeşimiz diyor ki, babamın işçisi olarak çalışıyorum. Babam da istediği aylığı veriyor bana. Çoluk çocuğuma yetip yetmeyeceğiyle hiç ilgilenmiyor. Ve verdiği ücret maaşla da geçinemiyorum. Babamdan habersiz kasadan maaşıma ilave alabilir miyim? Cevap olarak diyoruz ki asla alamazsın. Çünkü bir Müslüman babasının yanında çalışmak zorunda değildir. Maaşının az geldiğini, geçinemediğini söyleyip maaşını artırmasını istersin. Bu işi yapamayacağını söylersin. Bu evladın hakkıdır. Ama babanın kasası da olsa, hatta evladın kasası da olsa gizli iş yapmak, çalmak yoktur. Hırsızlığın gizlisi de haram, açığı da haram. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Devlet memuru bir kardeşimizin şu şekilde sorusu var. Diyor ki, benim işim bitiyor. Saat 17'ye kadar beklememi gerektiren bir işim yok. Ben de saat 15'te işimi bırakıp eve gidiyorum. Adeta 2 saat işten kaçmış gibi oluyorum ama işim yok orada. İşimi bitirdim diyor. Maaşım helal olur mu? Diyoruz ki devlet memuru veya özelde çalışan bir Müslüman, devletin veya özelde patronunun ona 8-17 arası burada oturacaksın diye bir emri varsa, işi olsun veya olmasın, orada boş otursun veya gereksiz otursun, devlet ona sen burada oturacaksın dediği için oturmak zorundadır veya işvereni. Ama amiri ona imza atarak işveren durumundaki amiri, şefi sen gidebilirsin diye bir izin veriyor. Burada da bir sebepten dolayı bir kayırma yapmıyorsa o zaman yaptığı iş sakıncalı olmayabilir. Çünkü Müslüman ay başında maaş alırken 8 ile 5 arası orada oturduğu için, o görevi yaptığı için maaş alıyor.
O arada işini çabuk bitirdi veya iş gelmedi, bu saatte gelen olmaz gibi bir gerekçe şeffaf bir şekilde kanun maddesine, yönergeye yazılmadığı sürece oradan terk edip eve gitmek kul hakkıdır. O bölümü maaşın herhangi bir şekilde ona helal olması söz konusu olamaz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Altın borç veren, ödeyeceğin zaman döviz üzerinden ödeyeceksin, tamam mı diye altını borç veremez. Altın borç veren o altını geri alır. Bir aralıkta bu altını geri getireceksin, 100 gram altını diye anlaştılarsa bir aralıkta altın olarak götürebilir, götürmelidir. Ama biz önceden anlaşmadığımız halde bir aralıkta kuyumcuyu açık bulamadık. 100 gram altın ne kadar yapıyor? İşte 250 lira yapıyor. 250 lirayı o altının karşılığı olarak versek olur mu? Olur. Ama altın verirken o gün döviz kaç paraysa öyle ödeyeceksin diye bir anlaşma yapılamaz. Tersi de böyle. Yani döviz verip ödeyeceğin zaman 6 ay sonra altın kaç paraysa altın üzerinden ayarlama yapamayız. Verdiğimiz para cinsinin karşılığını alırız. O gün o karşılık şu kadar altın ediyor diye önceden konuşmadığımız ortamda işte 50 gram altın yapıyor, 50 gram getir de olabilir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Müslümanlık camide namaz kılmak dini olduğu gibi, hac etmek, hacda, Arafat'ta vakfe yapmak dini olduğu gibi, cünüp olunca gusletmeyi emreden bir din olduğu gibi, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen bütün müminlerle kardeş olma dinidir. Müminlerin kardeş olmaları bir fantazi değildir. Dolayısıyla 4 rekatlık öğle namazını kılan bir Müslüman, 3. rekatta canı sıkılıp camiden çıkıp gitme hakkına sahip olmadığı gibi, Müslümanın Müslüman kardeşiyle küsme hakkı da yoktur. Neden? Namazı emreden Allah kardeş olmayı, küsmemeyi emretmiştir. Peki insanoğlu değil mi? Öğle namazının 3. rekatında abdesti bozulup camiden çıktığı gibi filan Müslüman öbür Müslümana küstü olamaz mı? İki sebeple olur. Biri, o Müslüman bir günah işliyordur. O günahı protesto etmek için. O Müslüman kafirlerle belli tehlikeli ilişkilere girmiştir. Onu protesto etmek için ona küsülür. Çok fazla beni ezdi, büzdü, üzdü. Onun için küstüm. Bu da olur 72 saati aşmamak şartıyla. Allahu Teala adeta şöyle bir nefes alacak kadar 72 saat küs kalmaya izin vermiştir. Ondan sonra selam verip bu küsmeyi bitirmek gerekiyor. 72 saatten fazla dini bir gerekçeye dayanmayan küsmeler namaz bozmak gibi, oruç yemek gibi Allah'ın kabahat kabul ettiği işlerdendir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Hanım kardeşimiz diyor ki ben Arapça bilmiyorum. Kur'an-ı Kerim'den de okuyamıyorum. Sadece namaz surelerini biliyorum. Dua diye onları okusam ben de dua yapmış olur muyum? Bu bacımıza iki cevap veriyoruz. Birincisi, dua Allah'a yalvarmaktır. Arapça, Türkçe, Çince, Japonca, Uygurca, hangi dilde yapıyorsan yap, dua odur. Ama Fatiha-i Şerife'yi biliyorsan, Ayetel Kürsi'yi biliyorsan ki bildiğinizi söylüyorsunuz, İhlas suresini biliyorsanız, Felak Nas suresini biliyorsanız, siz bu kainatta bir kulun Allah'a dua ederken yapacağı en büyük dua cümlelerini biliyorsunuz. Siz ihlasınıza, samimiyetinize, yüreğinizdeki sevdaya, Allah'a olan itimadınıza bakın. Günde 1000 kere Fatiha okuyun. 1000 kere Ayetel Kürsi okuyun. 100 kere, 500 kere Felak Nas suresi okuyun. Siz dua dünyasındasınız Allah'ın izniyle. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. İnsanlar kadim zamanlardan beri borç alır, borç verirler. Bu hayatın gereklerinden biridir. Dünya ne kadar zenginleşirse zenginleşsin, borç alma, borç verme işi bitmez dünyadan. Hatta zengin de borç alır, daha fazla bile alır fakirden diyebiliriz. Burada çok önemli dini bir kural olarak şunu unutmamak gerekiyor.
Borç alan o borç işlemi bitmedikçe, yani iade edilip alacak verecek kalmadı, o duruma gelmedikçe borç veren borçlu kimseden hediye almamalıdır. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu yasaklamıştır. Ama borç işlemi bitti, borç geri verildi, dostluk devam ediyor, hediye alınır verilir, ondan sonra bir sorun yok. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Müslüman bir erkek Hristiyan veya Yahudi bir kadınla evlenebilir mi? Bu sorunun cevabı evlenebilir şeklindedir. Ama tereddütlerimiz var. Bir, kim Hristiyan? Sekülerist birisi Hristiyan sayılır mı? Gerçek İncil okuyan, Tevrat okuyan bir Hristiyan ve Yahudiden söz edebiliriz. İki, iffetli olacak. İffetsiz bir Hristiyan olsa ne olacak? Üç, velayet, yani evliliği sürdürme hak ve yetkisi erkekte olacak. Müslüman erkekte olacak. Bugünkü Avrupa ülkelerinde evlenenler hiçbir velayet hakkına sahip değildirler erkek olarak. Devlet velayet sahibidir. İstediğini boşuyor, istediğini boşamıyor. Hatta adı Müslüman olan ülkelerde bile erkeğin evlilik konusunda bir velayet hakkı yoktur. Bu ayrıntılara dikkat edilmeli. Boş bir evlilik yapmamalı Müslüman. Bir de Müslüman unutmamalı ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dindar olanı, yani Müslümanı tercih edin buyuruyor. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Huşu içerisinde şeytanın vesvesesine takılmadan iyi bir namaz kılmak için insan uykusu ağırken, gözünü zor açacağı bir durumda namaz kılmamalı. Gayet açken namaz kılmamalı. İdrar veya başka bir abdest zorluğu varken, sıkışmışken namaz kılmamalı. Ağzında kokusu yandakini rahatsız edecek kadar sarımsak ve benzeri bitki kokusu varsa namaza durmamalı. Tabii nafile namazı kastediyoruz. Öğlen vakti çıkıyorsa hiçbir mazeret yok, vakit çıkmadan o namazı kılacağız. Bunlar huşu açısından, yani Allah'ın huzurunda olduğunu hissederek namaz kılmak için çok önemli dört ayrıntı. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ashab-ı kirama bazı tenkitler yapıldığını görüyoruz. Yer yer bu tenkitlerde yani bugünkü insan için bile söylenirken yani dil uçurtacak kadar ağır sözler kullanılıyor. Bu tenkitleri kimler yapıyor diye incelediğimizde bakıyoruz ki bir, ilk münafıklar, Allah'ın münafık dediği, cehennemin en alt derecesinde azap edeceğini haber verdiği münafıklar. İki, hariciler, yani Ali bin Ebi Talib radıyallahu anh'a kılıç kaldıranlar, ashab-ı kirama kılıç kaldıran Müslümanlıkta iyi olduklarını zannedenler. Üçüncüsü Şiiler. Şiilik mezhebine kayanlar, 5-10 sahabeyi alıp gerisini kötü gören batıl ve sapık bir düşünceye daldılar. Dördüncü olarak da oryantalistler, müsteşrik dediğimiz, yani Hristiyan ve Yahudi olduğu halde İslami ilimlerde bir tür uzmanlaşan insanlar. Beşincisi, Müslümanların içinde batıcılığı temsil eden güya modernistler. Altıncı olarak da bu çağın zındıkları diyebiliriz. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir Müslüman bir iş yerinde çalışıyor. O iş yeri ona bazı aletler teslim, kamera teslim ediyor veya araba teslim ediyor. O iş yerinde göreceği iş için. Mesai saati bitince evine gittiğinde o aletler, cihazlar ona emanet kalıyor. Bu emanetleri başka bir işte kullanıp para kazansa bu para helal midir? Cevabımız çok net. Şirket, biz sana emanet ettik. 5'ten sonra serbestsin. Bizim işimiz aksamıyor nasıl olsa demediği sürece emin olma vasfını bozmuş olur. Bir emindir, yani güvenden dolayı ona teslim edilmiştir. Başka bir yerde kullanılması firmaya zarar verir, firmanın işini bozar, kendi performansını bozar, ertesi gün tam çalışamaz. Bunlar sorundur, kul hakkıdır. Ama şirket zarar verme, bozma, serbestsin diye yetkili bir müdürü tarafından izin vermişse bir sıkıntı yok. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Hanım kardeşimiz şöyle bir soru yöneltiyor. Dedem gece yatarken bir şeyler okurdu, sonra da avucunun içine üfleyip başından ayaklarına kadar her yerine üflediğini sürerdi. Yani avuçlarını bedenine sürerdi diyor. Dedem sünnet mi yapıyordu, bir ibadet mi yapıyordu, bilgi verir misiniz diyor. Cevap olarak diyoruz ki Müslüman yatmak için odasına geçip yatağına geçtiğinde 33 defa Subhanallah, 33 defa Elhamdülillah, 33 defa Allahu Ekber. Sonra da La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve ala kulli şeyin kadir der. Ondan sonra Fatiha suresini okur, Ayetel Kürsi'yi okur, Amener Resulü dediğimiz Bakara suresinin son iki ayetini okur, Kafirun suresini okur, Kul ya eyyuhel kafirun, İhlas suresini okur, Felak ve Nas suresini okur. Biliyorsa diğer dualardan okur. Ondan sonra avucunun içine şu şekilde diye üfler ve böyle yüzüne, kollarına, elinin değdiği yerlere avucunun içini mesheder. Bu sünnettir. Sahih hadis-i şerifle sabittir. Allah dedenize rahmet etsin, bir sünnet yapıyormuş. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.